Sonra da arkadaşımın bunu yaptı. Hadi açıyoruz. Ben marshmallow yazmış ama hiç anlamadım, neyse. Boy. İçinden bir tane kapibara çıktı. Sonra hediye yazıyor şurada. Hediyeyi en son açarım. Sakız ve şeker. Dört adetmiş. Dört adet. Ama size bulanık gözüküyor. Oh, tamam. Hiçbir şey, iğrenç bir şey, bir şey dökülüyormuş gibi. Ay. Kapibara, kapibara, kapibara. Kapibara. Bu arada ne olur bir abone bir de bir de beğeni bırakır mısınız? Çok ihtiyacım var. Ya şuna bakın, çok tatlı. Abone olmayı, abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar dedi ki abone olmayı unutmayın. Çok yardımcı oldunuz. Bunlar da e, pembe ve beyaz marshmallowlar. İster misiniz? Pembe yiyenler bu tarafa, beyaz yiyenler bu tarafa.
üç saat sürdü günüm. Vallahi video fikri yok. Benim de aklıma bu, bu geldi. Aa, biz hediyeyi açmadık. Hediye. Açalım. Açalım. Lım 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 lım. Neyse. Şeker yazmış, bakar mısınız? Tamam. Bak bakalım içine. Bir şey var mı içinde? Hiç böyle şey olmuyor. dört saat beklettiğim için üzgünüm. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kapatacağım, bekleyin. beş saat sürecek galiba. Üzgünüm ama beş saat sürebilir. Öyle bir sıkıntımız da var. beş saat video mu olur Allah? Ama çok güzel yapmış.